Arkadaşlar hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi beş coğrafya T Y T soru tahmin videolarımızın sekizinci videosuyla beraberiz sevgili arkadaşlar. Önceki tahmin videolarında olduğu gibi bu tahmin videosunda da çok güzel sorular yer alıyor. Umarım dikkatlice ve güzel bir şekilde dinleyip anlarsınız sevgili arkadaşlar. Bu da sizin için faydalı olur. Evet sevgili arkadaşlar, videoya geçmeden evvel beğenip abone olursanız da çokça memnun olurum. O zaman başlayalım. İlk soruda ne diyor? Bize bir grafik verilmiş ve bir dünya haritası var arkadaşlar. Yani yukarıdaki yukarıda aylara göre ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilen iklim tipi haritada numaralanan alanların hangisinde etkilidir? Şimdi bakın, öncelikle bir şeye bakalım. Yani grafiğe bakalım, grafiği yorumlayalım. Daha sonra duruma bakarız. Şimdi grafiğe baktığımız zaman sıcaklık sevgili arkadaşlar. Şöyle sıcaklıklar sıfırın altına düşüyor mu? Baktığımız zaman sıcaklıklar sıfırın altına düşmüyor. O zaman şu ifadeyi kullan hemen. Bu iklimimiz bizim denizel bir iklime sahip. Yani deniz kıyısına, kutupta olmadığı sürece deniz kıyısına yer alıyor. Tamam. Şimdi denizin olmadığı yeri atalım hemen. Bak ne oldu? Hemen üçü elemiş olduk. Gitti. iki. Devam edelim. Şimdi Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında görüyorsunuz. Bakınız arkadaşlar, sıcaklıklar ne olmuş? Artmış. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sıcaklıklar hangi yarımkürede artar? Kuzey yarımkürede artar. Yani o zaman bu merkezimiz bizim güney yarımkürede değil. O zaman dördü de eledim ve beşi de elemiş oluyorum. E geriye ne kaldı benim? bir ve iki. Devam edelim. Bakın sadece grafiği yorumluyoruz şu anda. Ocak ayı, Şubat ayı ve Aralık ayında ne var? Yağış var. Tamam, şöyle diyelim. Kışlar yağışlı bir şekilde geçmiş. Artı sonra baktığımız zaman ve bu iklimin yani çok fazla sıcak bir iklim olmadığını ve ılıman bir iklim olduğunu görüyoruz. Şöyle diyeyim, ılıman bir iklim ve ılıman iklimlerde genellikle nerede görülür? Orta kuşakta görülür. Yani orta kuşaktan kastettiğim alan şöyle, bak şimdi şurayı şöyle dönenceden çizelim. Şimdi tropikal bölge, yani şurası yengeç dönencesiyle arasında, yani şu bölgemizde nedir bizim? Orta kuşaktır arkadaşlar. Yani şurası orta. E şimdi buraya baktığımız zaman sadece grafiğe bakarak ben bu cevabı ne buldum? A seçeneği biri bulmuş oldum. Tamam. Şimdi gelelim bilgiye göre bakalım arkadaşlar. Şimdi zaten bu grafiğe baktığınız zaman hemen şak diye hangi iklim olduğunu anlıyorsunuz. Bu iklimin Akdeniz iklimi olduğunu hemen anladınız değil mi? Tamam. Şimdi bak, Akdeniz iklimi nerede görülür? Tabii ki Akdeniz kıyılarında görülür. Şimdi dünyada ne vardı? Bizim şöyle bir metodumuz vardı değil mi? Ee, Akdeniz'in şöyle bir bilmeniz gerekiyordu belki. Akdeniz'den şöyle aşağı doğru bir çizgi, yani Ümitburnu'na doğru bir çizgi çekip işaretliyordunuz. Sonra Avustralya'ya doğru çizgi çekip işaretliyordunuz. İşaretlediğiniz yerlerde Akdeniz iklimi görülüyor sevgili arkadaşlar. Hemen şuradan Amerika'nın Kaliforniya bölgesini de işaretlediğimiz zaman buralarda Akdeniz iklimi olduğunu görüyorduk. Ve burada o zaman benim doğru cevabım ne oldu? A seçeneği olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Peki diğer yerlerde hangi iklimler var? Onları da söyleyelim, yazalım. Ee, şimdi üçün olduğu yerde sert karasal iklim yer alıyor sevgili arkadaşlar. ikinin bulunduğu yerde hangi iklim var? Muson iklimi var. beşin bulunduğu yerde hangi iklim? Çöl iklimi yer alır. dördün bulunduğu yerde de ılıman okyanusal iklim yer alır sevgili arkadaşlar. Evet.
O zaman devam edelim ikide. iki. Abdullah derse gelmeyen arkadaşına ikinci ekonomi faaliyetleri anlatırken aşağıdakilerin hangisinde yanlışlık yapmıştır? Abdullah, ikinci ekonomi faaliyet ne? Abdullah, ikinci ekonomi faaliyet sanayide çalışanların yoğunlukta olduğu faaliyetlere denir arkadaşlar. Yani sanayi diyebilirsin buraya, inşaat diyebilirsin. Yani bu üretim var arkadaşlar. Yani burada artı ne var? Makine yer alıyor. Yani makine gücü, insan gücü değil, makine gücü yer alıyor bu e, şeyde ekonomi faaliyette. Şimdi bakalım. Bu faaliyetlere doğal ortamda elde edilen ham maddenin işlenmesi söz konusu. Evet, nerede işlenir? Sanayide işlenir. Doğru. B. Sanayi inkılabı bu ekonomik faaliyetin hızla gelişimini sağlamış mıdır? Sağlamıştır. Doğru. C. İnşaat işleri ve endüstriyel faaliyetler bu grupta yer alır. Evet, inşaat işleri ve endüstriyel faaliyetler. Ya şöyle diyeyim, inşaat nasıl yer alıyor diyenler olacaktır. Yani mesela bir çimento tuğladan ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bina, ev, mesken yapıyorsunuz, yani o şekilde düşünebilirsiniz. Tamam. Yani bir üretim var. D. İnsanlar çeşitli hizmetler sunarak yaşam kalitesini arttırmak, yükseltmek ve onların daha verimli çalışmasını sağlamak için yapılan faaliyetler, yani gösteriler. Aa, bu üçüncü ekonomik faaliyet arkadaşlar. Yani bu neye giriyor? Hizmet sektörüne giriyor. E'ye bakalım. Makine mühendisi, tekstil ve fabrika işçisi bu grupta yer alan başlıca mesleklerdendir. Evet, doğru. Ve burada Abdullah nerede yanlışlık yapmış? D seçeneğinde yanlışlık yapmıştır arkadaşlar. Doğru cevap nedir? D seçeneğidir. Devam. Üçüncü soru. Vay, üç. Şimdi bu sonuçlardan hangileri toprak oluşumu ve özellikleri üzerinde iklim koşullarının etkili olduğunu göstermektedir? Şimdi biliyorsunuz T Y T'de mesela geçen sene olduğu gibi işte afetlerdir, nüfustur, iklim bilgisidir, e, bölge kavramıdır konularından soru çıktı. Ve beşinci soru olarak da bitkilerden sordular. Yani, yani bu sene de mesela dikkat edin iki bin yirmi beş M S Ö'de de yine toprakları sordular mesela, örnek veriyorum. Yani sorabilirler mi? Sorabilir arkadaşlar. Yani bu e, işte dört konunun ayrı şeyinde olan. Yani o yüzden ben de buraya koydum. Evet, şimdi bakalım toprak oluşumu ile ilgili. Toprak coğrafyası alanında uzman bir araştırmacı çeşitli incelemeler yapmış ve toprak tipleri ilgili şu saptamalarda bulmuştur. Demişler ki bakın çöl bölgenin toprak tuz ve kireç oranı yüksektir. Evet, doğru. Bravo. Şimdi niye tuz ve kireç oranı yüksek arkadaşlar çöl bölgelerinde? Çünkü bölge kurak. Yani iklim koşulları içerisinde etkili oluyor o zaman. Aldık yani. Çünkü kuraklık iklimle alakalı. Tamam. Yani çünkü yağış almayan yerlerde toprak çoraklaşır, tuzlaşır sevgili arkadaşlar. iki. Ekvatoral bölgede laterit toprak kimyasal ayrışmanın fazla olması. Yani ekvatoral bölgede e, laterit yani kimyasal ayrışma dediğimizde suyun fazla olduğu alanlar. Yani nemliliğin fazla olduğu yerler. Yani nemin fazla olduğu yerde. Yani bu da neyle alakalı? E, iklim koşullarıyla alakalı. Evet, bunu da aldık. üç. Delta salını alüvyal toprak horizonları oluşmamıştır. Şimdi horizonları oluşmamış demek ne demek? Yani şöyle işte horizon bandını çizecek olursak işte A, B, C, D, şurada B var, şurada A var. Hemen horizonları oluşmamıştır. Sadece A horizonu vardır. Bu iklimle alakası yoktur arkadaşlar. O zaman burada benim doğru cevabım ne olur?
bir ve iki yani D seçeneği olmuş olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim dörde. dörtte bize bir dünya haritası verilmiş. Yukarıdaki haritada numaralı alanlar hangisi nokta bölgelere örnek gösterilebilir demiş. Şimdi ne diyor burada? İklim bakımından iklimimiz sert karası olacakmış. Yer bakımından dağlık ve engebeli olacakmış. Nüfus bakımından seyrek olacakmış. Ekonomik yönden de gelişmiş olacakmış. Ee, şimdi bak nereden gidelim biz buradan? Gelişmişten gidebiliriz. Mesela atıyorum işte geliş, üç numara gelişmiş bölge değil. Yani şimdi burası Ant Dağları var, dağlık. Ama seyrek mi dersin? Seyrek nüfuslu ama gelişmiş mi? Gelişmiş değil. Tamam. üç gitti. O zaten dört numara Hindistan arkadaşlar. Yani burada Hindistan olduğunu birlikte hemen direkt yani gelişmiş kategori içerisine almıyoruz ama şöyle de bir durum var. Yani istatistiklerde Hindistan sürekli e, yukarılara doğru çıkıyor. Yani ekonomik anlamda yani Hindistan bayağı bir e, iyi gidiyor. Onu söyleyeyim. Ama seyrek nüfuslu bölge kategorisinde Hindistan'ı ne yapamıyoruz? Alamıyoruz arkadaşlar. Beşin bulunduğu yer Avustralya. Yani Avustralya'nın bulunduğu alan ya burada sert karasal bölge yok. Yani burası okyanusal iklim bölgesi arkadaşlar. O yüzden beşi de eledik. Amerika'nın bulunduğu bölge bir. Gelişmiş ama burası yoğun nüfusa sahiptir sevgili arkadaşlar. Bu yüzden eledik. ikinin bulunduğu alan buradaki hepsini karşılıyor arkadaşlar. Yani sert karasal iklim bölgesi içerisinde yer alıyor. Çünkü tayga ormanları. Hatta buraya şunu da ekleyebilirsiniz. Orman olarak tayga ormanları ifadesini kullanabilirsiniz. Dağlık ve engebelidir İskandinavya dağları. Nüfusu seyrektir ve bölge olarak gelişmiştir. Yani burada üç tane ülke var zaten. Norveç, İsveç ve Finlandiya sevgili arkadaşlar. O zaman burada benim doğru cevabım ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Evet, gelelim son sorumuza. O da nüfusla alakalı, nüfus piramitleriyle alakalı. Evet arkadaşlar, beşinci soruya kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim. O yüzden beğenmediyseniz de beğeni verin. Abone olmayan da varsa abone oluversin sevgili arkadaşlar. beş. Aşağıda İngiltere'ye ait nüfus piramidi verilmiştir. Bu piramitte İngiltere'nin özelliklerinden hangileri elde edilebilir? Fark etmez. Yani İngiltere olup olmaması önemli değil arkadaşlar burada, tamam mı? Yani bu A ülkesi, B ülkesi ya da aşağıda bir ülkeye ait bir piramit verilmiştir diyebilir. Şimdi bu piramide bakarak tarımsal nüfus oranı, tarımsal nüfus oranını bulamazsınız arkadaşlar. Şimdi tarımsal nüfus oranı dediğimiz nedir? Bakın, tarımda çalışan bölü tarım arazisi. Yani ben burada nereden bulacağım adamın kaç kişi tarımda çalıştığını bilemem. O yüzden bir elde edilemez arkadaşlar. O yüzden bir olanlar elde. İki, toplam nüfus miktarı. Şimdi bakalım. O bana milyon vermiş arkadaşlar. Yani miktar vermiş. Ben şunları toplayarak işte erkek ve kadını toplayarak bulabilirim. Çünkü nüfus piramitten bana milyon vermiş. Ama bir de şöyle bir şey olsaydı. Ee, şurada yüzde verseydi. Şöyle yazayım arkadaşlar. Yüzde verseydi miktar bulunamazdı. Tamam mı? Miktar bulunamazdı.
Bakın bunu unutmayın. En çok yanlış yaptığı şeylerden birisi bu. Yani adam oraya yüzde veriyor. Diyor ki işte miktar hani azalmıştır, miktar artmıştır. Evet, sen görüyorsun. Evet diyorsun ki artmış ama orandan çıkaramıyorsun. Tamam mı? O yüzden unutma. Yani yüzde de bu durum söz konusu arkadaşlar. Yani şunu biraz daha belirginleştirelim. Yüzde verseydi. Tamam. üç. Net iç göç hızı. Ha, ya bak şimdi. E, nüfus piramitlerinden dışarıya verdiği göçü bulabilirsiniz arkadaşlar. Ya da aldığı göçü bulabilirsiniz. Ama içerideki göçü bulamazsınız. Çünkü adam zaten ülke dışına çıkmıyor. İçeride. Yani nüfus içeride olduğu için değişen hiçbir şey olmuyor yani. Atıyorum işte adam e, Kars'tan İstanbul'a e, göç ediyor. Ama bu Türkiye'nin e, herhangi bir nüfusunda ya da piramidinde bir değişiklik meydana gelmiyor. Bu sadece Kars'ın ve İstanbul'un nüfuslarında bir değişme gibi düşünebilirsiniz. dört. Erkek ve kadın nüfus oranı. Evet, bakın miktar varsa oran bulunur. Tamam mı? Şöyle bunu da söyleyeyim. Miktar varsa oran bulunur. Çünkü oranlarsınız arkadaşlar. Yani o yüzden. Burada o zaman doğru cevabım ne oldu? D seçeneği iki ve dört olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir soru tahmin videosunda sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. O zaman hoşça kalın.